<clears throat> Sevgili dostlar merhaba. Yine kısa bir videoyla e, karşınızdayım. Sözlerime başlamadan önce hepinize ayrı ayrı teker teker teşekkürü bir borç biliyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınız için. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Şimdi bugün e, on dokuz Nisan. Bir takım arkadaşlar gayet net biliyorlar ki Peygamber Efendimizin bugün doğum günüdür. Nisan'ın on dokuzunu yirmisine bağlayan gece Peygamber Efendimizin doğum günüdür. Şimdi bu münasebetle efendim bu doğrultuda Ahzab suresindeki özellikle e, ona hitap edilen, onun için bize duyurumlarda bulunan bir ayetten söz etmek istiyorum. Şöyle ki özellikle bugün geçen sefer o Ahzab suresindeki ayeti açıkladığımız gibi bir başka ayetten daha bahsedeceğimi söylemiştim. Bugün bahsetmek istediğim de o ayettir. Ahzab suresinin elli altıncı ayeti özellikle Allah ve meleklerinin efendim peygambere çokça selavat getirdiklerini, ona selam içerisinde bulunduklarını ifade eden bir ayettir. Allah ve melekleri peygambere çokça salavat ederler, salat ederler, selam içerisinde bulunurlar. Siz de o Muhammed'e salavat getirin, selam edin diye bize de bir duyuru yapan bir ayettir bu. Şimdi burada bazı arkadaşların takıldığı, işin içinden çıkamadığı gibi zaman zaman benim de zamanında sorguladığım efendim bir durum söz konusudur ki Allah ve melekleri peygambere salavat getirirler, salat ederler, selam ederler derken şüphesiz ki peygamberin şanının yüceltilmesi söz konusudur. Şimdi meleklerin peygambere salavat getirmesi, selam etmesi, efendim salat hatta secde içerisinde bulunması yadırganacak bir durum değildir ki Adem'e secde ettirilmiş olan melekler aynı şekilde peygambere de salat içerisinde bulunur, salavat getirir ve selam ederler, onun şanını yüceltirler. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Niçin derseniz melekler Adem'de hakkı müşahede ettikleri için hakkın varlığına secde etmişlerdi. Şimdi peki, peki şimdi soru şu oluyor. Allah'ın peygambere salavatı ne ola ki? Allah'ın peygambere salatı selamı ne ola ki? Şimdi burada ister istemez zihinlerde bir takım sorular doğuyor. Allah peygambere nasıl salavat getirir? Allah peygambere nasıl selam eder? Nasıl salat içerisinde bulunur?
Şimdi burada üzerinde durulacak en önemli konu şudur. Bir insan bir eser meydana getirdiği zaman o eserin yüceltilmesi bir anlamda o eserin hakkıdır. Peygamber Allah'ın bir eseri olarak dolayısıyla Yaradan ona şan ve şerefini yükseltmek adına salavat getirebilir, selam edebilir. O onun eseri olmasından dolayı. Bu bir. İkincisi başka ne olabilir dersek eserin dışında peygamberden yansıyan bir yüce yaratan varlığını düşünürsek aynen meleklerin Hakk'ı müşahede edip de Adem'e secde etmeleri gibi Hak kendi varlığını peygamberde müşahede edip kendi varlığına onun bir secdesi söz konusudur diyebilir miyiz? Elbette ki diyebiliriz. Burada peygamberin zahiri görüntüsü değil, onun hakikatinin anlaşılması önemlidir. Esasen peygamberin hakikatini anlamak için öncelikle maddeyi anlamak lazım. Maddeyi anlayacağımız zaman şunu bilmekteyiz. O yaratılış, o büyük bir yüce yaratılış içerisinde Yaradan öncelikle ben senin nurunu yarattım diye peygambere bu şekilde hitap eder. Ondan sonra da senin nurundan alemleri yarattım. Seni kendim için, alemleri de senin için yarattım diye ifade etmektedir. Demek ki peygamberin bir özelliği var. Artı bu neyi ifade eder? Kendinin yüce aşkının bir tecellisi olarak yaratılmış olan o nurun, yaratanın kendi vasfını tecelli ettirmesi anlamında kendinden kendineliği ifade etmektedir en başta. Her işte kendinden kendinelik söz konusudur. Yaradan kendinden kendine doğru. Yani onun ruhaniyetinin cismani varlığa o aşkın meydana getirmiş olduğu, mana olarak ruhu meydana getirmiş olduğu o yaratılış, efendim suret olarak cismi ve mana olarak da ruhu meydana getirmiştir o yaratılış. O yaratılış içerisinde kendi varlığının müşahedesiyle kendinden kendinedir o yaratanın salavatı, secdesi ve selamı. Bize özellikle bir duyurusu söz konusudur burada. Neticede ee, telefonum çaldı, kusura bakmayın. Neticede bizim özellikle üzerinde duracağımız ve anlayacağımız konu şu olmalıdır ki, yaratan kendinden kendine, kendi şanının yüceltilmesi doğrultusunda zahirdeki görüntü olarak Muhammed işaret edilirken esasen kendi varlığıdır ortaya konulan olan, konulmuş olan.
Ki Yunus'un ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm ifadesini de düşünürsek bunu çok rahat anlamamız mümkündür. Ete kemiğe büründüm, Muhammed diye göründüm. Muhammed'den görünenin, yaratanın kendi varlığıdır, bizatihi kendisidir. Maddenin aslının enerji, enerjinin de aslının o ışık olduğunu, nur olduğunu daha önce, bundan önceki bir kaçıncı bilemiyorum videomda özellikle ifade etmiştim. O nur ki yaratanın nurunun ifadesi onun aşkının zuhurundan başka bir şey değildir. O yüce aşkı Muhammedi hakikat olarak karşımıza çıkmaktadır ki hakikati Muhammediye denilen Muhammed'in hakikati Yaradan'ın aşkından başka bir şey değildir. O nedenle sevgi varoluşun aslıdır denilir. Yaradan kendi nefsine duyduğu o aşkla, iştiyakla, o sevgiyle bu yaratılışı meydana getirmiştir. Esas maddenin özündeki mevcut olan o ışık, o nur peygamberde tecelli etmiştir. Bu nedenle Peygamber Efendimiz'e salavat getirilmesi, salat içerisinde bulunulması, Allah bize kendinden bu şekilde bahsederken örnekleme yapmaktadır. Ayrıca meleklerin zaten salavatı, secdesi Adem'e yapılan salavat gibi, secde gibidir. Neticede biz bu bilinç ve idrak içerisinde olursak hakikati Muhammediye'yi de anlarız. Peygambere yakınlık kazanmak adına çokça salavat getirmek mecburiyetindeyiz biz de. Yaradan'ın yakınlığı o kapıdan girmekle kazanılacaktır. Bu nedenle insanı kamilin dışından da Muhammed'in görüldüğü ifade olunur. Sohbetlerde muhabbet, muhabbetten de Muhammed hasıl olur diye geçer. O hasıl olan efendim gerçekte ruhaniyet olarak Muhammed'in zuhuratı, ondan doğan o aşk, o şevk, o iştiyak ister istemez insana bir feyiz verir, bir yüceliş, bir yükseliş kazandırır. İnsanın titreşimlerin yükselmesi de esasen bu aşka bağlıdır. O nedenle akılla bir yere kadar gidilir, ondan sonra orada durulur, daha ileri gidilmez. Aşk gerekmektedir. Ki özellikle Peygamber Efendimizin efendim e, miracında Cebrail'in en son Sidre-i Münteha denilen noktada ben artık buradan ileri gidemem dediği yerde ifade edilen, bizim anlamamız gereken de budur zaten. Ki orada artık Cebrail ileri gidemez, yani Cebrail aklı burada temsil etmektedir. Bundan ileriye aşkla gidilecektir. Ancak aşktır ki onun gözü kördür denir. O dikenli yolları aşar. O engebeleri aşar. Yaradana vasıl olmak için aşılacak tabii ki engebeler vardır.
Engeller vardır. Özellikle o dikenli yollar ancak o şekilde aşılmaktadır ki aşılacaktır o vaziyette. O nedenle de bizim çokça Peygamber Efendimiz'e muhabbet göstermemiz, ona salavat içerisinde bulunmamız, salat içerisinde bulunmamız gerekmektedir. Kaldı ki her bir salavat, her bir efendim Yaradan'ın şanının yüceltilmesi, peygamberin şanının yüceltilmesi anlamında ona getirilecek salavat ve salat, selam özellikle bizde sıkıntıların giderilmesine vesiledir. Dert, keder, gam, efendim sıkıntı, hatta hatta şifa olmaktadır. Bunların giderilmesi, nazarın büyünün giderilmesi o salavata bağlıdır. Canınız sıkıldı, bir sıkıntı içerisindesiniz değil mi? On kadar salaten tuncinayı okuyun. Bakın nasıl rahatlıyorsunuz. Neticede peygambere meleklerin salavat getirmesi, selam etmesi anlaşılır bir şey olduğu gibi, Yüce Yaradan'ın kendinden kendine liği ifade eden, onun da aynı şekilde peygamberine salavat getirmiş olması bize bu şekilde çok şey anlatmaktadır. Hem kendinden kendineliği, hem zatının sıfatına olan salavatını, selamını, secdesini bir anlamda özellikle onun şanının, şerefinin yükseltilmesi, yüceltilmesi Yaradan'a teşmil olunacak bir salavattır, selamdır. Bu nedenle Peygamber Efendimizin bu özel gününde biz de mümkün olduğunca onu analım, yad edelim, hatırlayalım, muhabbetimizi artıralım ki Yaradan'a olan yakınlığı böylece kazanmış oluruz. Evet sevgili dostlar, gerçekten bu çok çok önemli bir konudur ki Miraç hadisesinde bahsederken yine özellikle tahiyyatta ki namazdaki o tahiyyat alem-i miraciye diye geçer. Bunu bir başka fasılda inşallah namazı anlatırken konuşuruz. Orada özellikle Esselamu aleyke nebi ve rahmetullah ve berekatü diye ifade edilen tahiyyatta Cebrail peygambere hitaben diyor ki Yüce Yaratan o Resul'e selam olsun, onun rahmeti ve bereketi onun üzerine olsun diye sana sesleniyor şeklinde peygambere burada Cebrail'in bir hitabı söz konusudur. Ondan sonraki kısımda peygambere aittir ki Esselamu aleyna ali ibadillah salihin demiştir. Bütün salih kullarının üzerine olsun onun rahmeti ve bereketi. Evet, Yüce Rabbim bizleri de o salih kullardan eylesin. Onun rahmetine, onun bereketine nail olanlardan olabilmeyi dilemekteyim.
Şimdilik bugün sizlerle kısa olarak bu kadar bir görüşme içerisindeyim. Hepinize tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Selam ve sevgiler sunuyorum. Sağlıkla, hayırla, mutlulukla görüşelim. Hoşça kalın.